Bu konuda Amerika kadar da Fransa'da etkin biliyorsunuz. Bunu da her iki çevreden de duyduk. Yani hem Şara'dan hem de Mazlum Abdi'den de bunu duymuştuk. Fransa'da ne olmuş? 400'den fazla entelektüel bir çağrı yapmış. Le Monde gazetesinde yayınlandı. Suriye'ye bir çağrı bu. Diyorlar ki insan hakları jeopolitik çıkarlar uğruna feda edilmemeli. Merkeziyetçi, antidemokratik bir Suriye, Suriye'nin yeni bir barut fırçası yaratacağı uyarısı yapıldı. 400 entelektüel yapıyor bu uyarıyı. Evet, açılımı şöyle. Diyorlar ki Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara hükümeti merkeziyetçi, antidemokratik bir Suriye Arap Cumhuriyeti'ni destekliyor. Siyasi ve sendikal hakların yanı sıra kadınların, dini ve etnik azınlıkların hakları baskı altına alınıyor ve IŞİD'in yıkıcı gücünü yeniden inşa ettiği bir barut fırçası yaratılıyor. Evet, IŞİD'in yıkıcı gücünü yeniden inşa ettiği, dikkatli, özenle seçilmiş cümleler. Batılı güçler bu projeyi desteklerken kendi çıkarlarına hizmet etmesini ve güneydeki İsrail işgalini, kuzeydeki Türk işgalini güvence altına alıyor diyor 400 entelektüel. Ancak diyorlar başka bir yol mevcut. Nedir o yol? Kadınlara, kültürel ve dini azınlıklara merkezi bir siyasi yer veren, merkeziyetçi olmayan demokratik bir Suriye yolu. Evet, 400 entelektüel önemli isimler var.